Arkadaşlar, bugün Cuma günü. Ee, <laughs>
Merhaba Bekir Aba.
Bu gördüğünüz sokak arkadaşlar, e, pazar yeri yakın şöyle. Şimdi sol tarafa döndüğünüz zaman burası köylü pazar arkadaşlar. He, burası pazar sokağı arkadaşlar ama sırada pazar şurası. Karşıdaki pazar arkadaşlar. Ve dairemiz de şöyle bir yukarı çıkalım arkadaşlar. Şu motor gittiği yerde.
Simlet, bol bol simlet. Ben paraları hazırla.
Arkadaşlar bunun yeri güzel. Pazar yeri yakın. Çarşıya yakın. İkinci, birinci kat. Altta otopark yeri de var. Videomuz bu akşam açar, bir saat sonra açıyor. Şimdi şuraya geldiği zaman hemen sol tarafa yine salı pazarı var burası. Şurası salı pazarı. Bu sokak Çaypınar yolu. Çok güzel bir cadde. Şurası bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yollar çamur, fazla yollara giremiyorum. Su var yollarda. Araba geçtiği zaman su üstünde geliyor. Evet. Şöyle dairemiz bu arkadaşlar. Şu birinci kat. Şöyle bu baktığın yere burası boşluk arkadaşlar. Boşluk değil mi? Havalama yeri burası. Hani ee, bir şey yok burada. Burası da bir park var. Park da site ait. Bu site bunlar arkadaşlar. Site alan. Burası oturma yeri. Burada bir tane dükkan var.
Arkadaşlar merhaba. Ben Bekir Aba. Bugün Bursa Karacabey'deyim arkadaşlar. Yine Karacabey içine çıkan bir farkındasınız arkadaşlar. Bugün merkeze yakın çok güzel bir dairemiz arkadaşlar. Böyle üç artı bir yüz kırk metre büyük bir daire arkadaşlar. Ee, pazar yeri yakın, çarşıya yakın. Yani her yere yakın arkadaşlar. Birinci kat otoparkı da var. Hatta dışarıda komple çekeceğim görürsün arkadaşlar. Arkadaşlar dairemiz güzel daire.
Evet arkadaşlar.
Ve tamam, sıra Cengiz'e geçeceğiz konuşacak arkadaşlar.
Evet. E, dairemiz üç artı bir, karanlık odası yok, otoparklı, asansörü mevcut, dış yalıtım yalıtımı var. E, dairemizin şu an iç yapısal durumunda e, ufak tefek eksikleri var. Onları gideriyoruz tek tek. E, dairemizin içerisinde e, boya badanası bu hafta yapılacak. Aynı zamanda e, karton piyer e, yapılacak tavanlarda. Ee, onun haricinde e, dairelerin iç yapısında kapılarını büyük ihtimal beyaza boyayabiliriz. E, komple boya badanası yapılacak. Ondan sonra müşterimize teslim edilecek. E, şimdiden yeni alıcısına hayırlı olsun. E, aynı zamanda marketimiz hemen karşımızda, bulunduğumuz sokak geniş bir caddeye sahip. Pazar yerine e, üç dört dakika mesafede, yer olarak, konum olarak çok güzel bir mahalle. E, bulunduğu konum Karacabey'in en güzel konumlarından bir tanesinde. Şimdiden yeni alıcısına hayırlı olsun. Bekir arkadaşımıza devrediyorum.
Arkadaşlar dedi arkadaş tek tek anlattığı gibi dairemiz güzel bir daire. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ne kadar abone olursa biz her zaman bizi görürsün. Abone olmasa bizi göremezsin arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bakıyor, abone olmuyor, atlıyor gidiyor. E, yorum attı, beğenmeyi unutmayın, beğenirse sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar fazla sıkmıyorum. Ee, canı sıkılmaz şekilde hemen dairemiz geçer. Dairemi görün. İnşallah daire beğenirsin bu arada arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım.
Salon baya büyük var arkadaşlar. Şöyle salona baktığı zaman bak şöyle. Tabi yerler kirli, yani süpürmemiş arkadaş. Yani bunlar süpürecek. Arkadaş boya yaptıracakmış, güzel bir boya yapacakmış. Ev iki sene beri boş. Arkadaş ne kira verdi ne sattı. Bu sene karar verdi arkadaşlar. Şöyle. <clears throat> Tabi bu karşı lekeler gördüğün gibi bir sene önce daha önce kiracı vardı. Kiracı çıktı. Bunlar komple boyanacak arkadaşlar. İki tane cam var bu arada. Şu camları şu şekilde arkadaşlar. Burası metrekaresi yanlış olmasam yani yüz otuz beş yani yüz kırk. Tam metresi mi net bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle hemen asansör burada arkadaşlar. Burası depo arkadaşlar. Eski depo şey. Bu ara burası mermer gel mermer gelecek oran.
O mermer tak takılacak.
Oo, kapı güzelmiş. Sağ tarafta hemen sağ içeri girdiği zaman sağ tarafta mutfak arkadaşlar.
Tabi fayans arası biraz açılmış. Fayans arası derzi ister. İst yapmazsa yapmazsın. Kapılar silinecek. Şöyle balkona bir çıkalım. Arkadaşlar bu şekil. Ev boş. Hani kira verdim boş şu arkadaş. Şöyle balkona çıktığı zaman balkon burası birinci kat arkadaşlar. Burası şöyle göstereyim size. Burası otopark yeri. Araba mesela arabamızda araba şuraya çekiyoruz arkadaşlar. Hatta dışarıda çekeceğim bunu. İçeride araba var mı hiç? Yok şu an. Bir tane araba var. Gördün mü? Bir tane araba içeride otoparkta var. Market karşında. Şöyle burası. Pazar yere yakın, çarşıya yakın. Yani burası her yere yakın arkadaşlar. Tabi bunlar silinecek arkadaşlar. Toz yaptı. Tabi burası toz yapmış. Daire iki sene beri boş arkadaş. Ne sattı ne kira verdi. Bu sene karar verdi ki satacağım dedi. Şöyle bunlar komple fayans yapmış. Daha iyi. Hol bayağı geniş bir holü var arkadaşlar. Mesela şuraya girdiği zaman
Geniş bir antre var.
şöyle hola baktığı zaman hol bayağı geniş. Sol tarafta bir tane dolap yapmışlar. Şöyle bir dolabımız var arkadaşlar. Kapağı açıp size gösteriyorum. Burası elbise yeri. Hani elbise elbise koymam şekilde. Kapakları yine kapatalım onu. Bazı arkadaşlar diyor ki ne dolapları kapısı açmıyorsun, dolapları göstermiyorsun arkadaşlar. Yukarı, şu yukarıya yetişemiyorum bu arada. Şöyle alta bakalım. Ayakkabı koymuşlar. Şöyle dolaplar içi tabi temiz.
Dolapta çürük falan yok arkadaş. Hani çürümüş mü olmuş mu olmuş yok. Tabi burada ufak bir şey kalkmış, o bir şey olmaz. Şöyle burası çocuk odası diyelim, tamam mı? Şura geldiği zaman arkadaşlar burada bir tane bir balkon bir şey var arkadaşlar. Balkon şöyle bu tarafta bak kapatmışlar, tamam mı? Cam var orada. Burada cam var. Burası boş. Üstü bu şekilde boş arkadaşlar. Hani e, aslında kapatabilir burası. Üstü kapatsa bir balkon yapabilir orada. Burada bir balkon yapabilir. Bilmiyorum. Site konuşulur bununla tekrar. Ben pek o kadar bilmiyorum. Bunlar vernik açacak arkadaşlar. Duvarlar güzel, bu boyanacak arkadaş. Şöyle başka bir renk yapacak. Gri yapacak yanlış olmazsa. Tam rengi bilmiyorum. Burası gene çocuk odası olmaz. Yatak odası dese yatak odası da olmaz. Aslında olur yatak odası. Yani arkadaşlar ben olsa ben param olsa ben bu daire alırım arkadaşlar. Kendim otururum. Param olsa. Şimdi her yerde ışık geliyor. Karanlık oda yok burada. Burası sabah akşam güneş de vuruyor. Şöyle boyama yaptığı zaman çok güzel bir şey olur.
Tabii ki böyle bir sıkıntı da var. Bunu bu tarafa çekmişler. Mesela borular dışarıda gözüküyor. Bu boru mesela kesebilir, biraz tarafa çekse daha iyi olur. Yani bir büyük tane petek gelecek. Petek biraz daha küçük ama. Büyük bir tane petek takılır, o boru kaybolur orada. Arkadaşlar kanalımıza abone olsa sevinirim. Yorum atın, beğenmeyi unutma. Beğense yine sevinirim. Tabii ki bir tane yine komple fayansla yapılmış. Fayanslara kapalı. Burası havalama, cam kapatmışlar. Aslında onu o şekil yapmaması gerekiyor. Şurası mesela o camı çıkartacak. Böyle açmalı kapalı bir şey var ona. Ona takıyorlar ama bunu eski sistem. Bu arada bina yaşı da on sekiz yaşlamış bu arkadaşlar. Metrekare de yüz kırk metremiş. Yine burada şöyle bir hola geldi. Olmazsa olmaz banyo geldi arkadaşlar. Şöyle. Yine komple fayansa yapılmış banyo. Banyo büyük, ferah ferah. Şöyle bu eski sistem yine. Yani bunun sahibi kim alırsa da ona bağlı kırar, tekrar yine yaptırır. Yani bunu artık bunun işi bitmiş bunlar. Şöyle bu tarafa döndüğü zaman ama arka tarafta şöyle az ileride bir de derinlik bir şey var arkadaşlar. Bu derinlik de e, çamaşır makinesi buraya koymuşlar zamanında. Hatta borusu falan gözüküyor orada. Delik de burada var. Çamaşır makinesi geldiği zaman üstte mesela kapatta bir şey yapabilirsin. Dolap. Ondan sonra bu kapı arkası biraz boşluk var. Burada bir tane dolap yapılır ama nasıl dolap çok büyük değil. Buna sıfır mesela. Dolap yapılır. Peçete koyacak. Peçete meçete koyacak burada. Ondan sonra eskiden burası soba, soba kullanmışlar. Daha önce kalorifermiş arkadaşlar. Kaloriferi kapatmışlar. Tabii soba burada geçiyor. Şimdi doğalgaz e, çekimi, doğalgaz şu an bağlı. Tabii farkında şopenle duruyor şu an. Buna şopen işi bitti. Şopen kullanmıyor. Ya burası boş kalmış mesela. Aa, ne yaparsa bunu bunu burada keser, tekrar içeri sokabilir. Hani bunu kaybeder. Bunu tekrar ileri alabilir. Çok dışarıda kalmış. Farkında hani boşta bak. Ne kadar boşta kalmış. Yani içeri sokar bunu. Bunu içeri sokar. Hani bu lavabo biraz büyük. Bunu değiştirebilir. Başka güzel bir dolap gelir buraya. Hani aynalı maynalı dolap alt üst. Yine sahibine hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şöyle burası yatak odası. Yatak odası da bayağı büyük.
Şimdi içeriye girdiği zaman hemen sol tarafta şöyle dönüm tarafta burada yine derinlik var arkadaşlar. Burada şöyle göstereyim size. Burada bir taraf yine dolap yapılır. Dolap içine yine elbiseni koyar, yatağını koyar, ceketini koyar, bir şeyler koyar. Bayağı geniş bir şey burası da. Tabii ki bayanlar şimdi diyor ki kapılarını beyaz olsun. Beyaz kapı istiyor. Tabii bu kapıyı ne yaparsa arkadaşlar güzel bir boya yapabilirsin. Bu kapılar orijinal kapı. Yani buna daha sağlam. Şimdi beyaz kapılar Amerika'da zaman bile tık tık vurduğu zaman içi boş. Olmazsa olmaz yer ki şöyle balkona çıktığı zaman şöyle karşımızda park var. Çocuğum parka mı gitti? Burada otururum, çay mı içerim, çocuğuma bakarım karşımda. Burası site arkadaşlar. Site parkına, e, park site ait. Yeşil alan var. Ben şöyle bu tarafa arkadaş yakaladım. Şöyle parkı göstereyim size. Tabi yazın burası çok güzel oluyor. Yazın burası çocuklar oynuyor, koşturuyor, top oynuyor, sağa sola koşuyorlar. Arkadaşlar yavaş yavaş videomuz bitiyor, sona geliyor. Dairede sanki videoda çap görünüyor. Dairede çap yok arkadaşlar. Gel gel. Bu arada e, site aidatları fazla değil burası. Arkadaşlar ben sordum. Aidat bana kırk lira dedi. Ya kırk ya elli bu arada. Tam aidatları ben de bilmiyorum. Bana kırk lira dedi yanlış olmasam.
Dairenin boya badanası yapılacak. Karton piyerleri yapılacak. Ee, gerekirse e, şeyleri de boyayacağız. Kapıları beyaza boyayabiliriz.
Burası site girişi arkadaşlar. Bunlar otopark yeri arkadaşlar. Şöyle gördüm otopark. Arabalar burada.
Evde çıktığı zaman ama sağ tarafta A yüz bir arkadaşlar. Burada gördüm A yüz bir arkadaşlar. Bizim evde şu. Burası şöyle kaç tane bina arada var? Bina bir, bina iki. İki tane bina arada var A yüz bire. Çok A yüz bire yakın. Burada bir tane market var. Dairemiz şu birinci kat arkadaşlar. Otopark üstü tabi alta köpük yapmış. Yanları komple köpük. Yani ev fazla soğuk olmuyor arkadaşlar. Güzel bir daire. Daha afiş arkadaş koyma, afişi koyacak. Hatırlıyorsa ben bir tane daire çekmiş şu son katı. Onu da çekmişti. O satılmış galiba arkadaşlar. Kim sattı onu bilmiyorum. Köşe bina. Park yanında park var.
Marketleri çektin değil mi?
Hı hı. A yüz bir market burada. Arkadaşlar dairemiz bitti. Daire de çıktı. Şimdi yavaş yavaş gidelim bir yerde oturup çay içelim. Tamam, burada içelim. Karşıda mı kahve, kahvede bir çay içelim.